Ops, videomuz başlamış bile. Arkadaşlar, hepinize selamlar. Gördüğünüz gibi web sitemizde yeni oluşturmaya başladığımız eğitimimizle ilgileniyorum. Ocak ayının 2023 Ocak ayında yeni eğitimimiz sizlerle birlikte olacak ve biz üzerinde harıl harıl çalışmaya başladık ve her şey yolunda gidiyor. Bugünkü videomuzda sizlere söz verdiğim gibi Fransızcanın en kolay fiillerini anlatacağım sizlere. Evet, Fransızcayı çok zor bir dil olarak görebilirsiniz. Ama Fransızcanın içerisinde öyle fiiller var ki kendinize aynen şunu dedirtecek. Neden başka fiiller bunlar gibi değil diyeceksiniz. Videoya geçmeden önce videoyu benden yapmamı isteyen Instagram takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin fikirleri sayesinde birçok kişi bu şekilde yapılan videolardan faydalanıyor. Hadi bakalım başlayalım. Neymiş bu çok kolay fiiller? Öncelikle neden bu fiilleri ben kolay olarak kabul ettim? Sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Fransızca'da fiilleri öğrenirken en çok zorlanılan şey fiil çekimleridir. Öyle değil mi? Eğer ki ben size şunu söylesem, Fransızca'da öyle bir fiil var ki, hatta öyle fiiller var ki sadece bir şekilde çekimleniyorlar. Başka türlü çekimleyemezsiniz. Bu fiiller hava durumunu bildiren fiiller oluyorlar. Örnek verecek olursak, pleuvoir. Pleuvoir yağmur yağmak demektir. Biz kalkıp da je pleut diyemeyiz. Tu pleut diyemeyiz. Sen yağmur yağıyorsun, o yağmur yağıyor denmez. Mantıken de denmez zaten. Öyle değil mi? Ne diyeceğiz peki? Il pleut diyeceğiz. Başka hiçbir türlü bunun çekimi yok. Aynı şekilde neige dediğimizde neige kar yağması demektir. Je neige diyemeyiz. Vous neigez diyemeyiz. Il neige. Çoğuldan bahsediyorum. Diyemeyiz. Ama ne diyebiliriz? Il neige diyebiliriz. Kar yağıyor. Başka bir şekilde bunu söyleyemeyiz. Evet, keşke bütün fiiller bu kadar kolay olsaydı dediğinizi duyabiliyorum. Bir başka fiilimiz ise venter fiili olacak. Venter Rüzgar esmesi demektir. Je vente diyemeyiz. Rüzgar esiyorum denmez. Hani şiirsel olarak belki söylenebilir ama gerçek hayatta söyleyemezsiniz. Il vente diyebilirsiniz. Rüzgar esiyor. Bu kadar. Bunun başka bir şekilde söyleyişi yok. Bir tane daha söyleyeceğim sizlere. O da dolu yağması anlamına geliyor. Il grêle dediğimizde dolu yağıyor anlamına gelecektir. Nous grêlons diyemeyiz. Dolu yağıyoruz diyemeyiz. Vous grêlez, dolu yağıyorsunuz diyemeyiz. Her ne kadar çekimi bir şekilde yapılsa da denmez. O yüzden siz eğer ki örnek veriyorum bizim Uteira uygulamamızı açıp bu fiilleri ararsanız sadece il ile çekimlendiğini göreceksiniz. Başka hiçbir şekilde çekimlenmeyecektir. İşte bu videoda sizlere Fransızca'da bir şekilde çekimlenen fiilleri vermiş oldum arkadaşlar. Bundan daha başka fiiller de var ama en sık kullanılanları burada görmüş oldunuz. İşte Fransızcanın en kolay fiilleriyle karşınızdaydım. Kendinize çok iyi bakın. Yapacağımız bir sonraki YouTube videosunda, Instagram sayfamızda veya eğitimlerimizde görüşmek üzere. Ben artık döneyim, sizlerin yeni eğitiminize devam edeyim.